Kullanacağınız gerçekten sihirli bir sünger. İsmi de üstünde sihirli bir sünger. Ve tabii ki farlarımız. Zeynep burada. Efendim farlarımızı ne zaman stoğa sokuyoruz? Aralığa yetişir mi? Sanırım Ar-Ge şu anda stabilite aşamasında.
Aralık Evet, Aralık demeyelim de Ocak sonu, ya Şubat kataloğuna kesin koyuyoruz zaten ama Ocak ayı içerisinde stokları açacağız.
Aralığa yetişmez mi?
Yetiştiremeyiz umarım.
Zorlasak gene de yetişmez mi?
Ama bir alkış almam lazım.
Aa, ama gerçekten bu enerjiyle biz nasıl yetiştirelim onu? Yetiştiremeyiz ki.
O zaman ben pazartesi günü fabrikaya gideyim. Durayım, başlayayım.
Aynen öyle. <laughs> Tamam, o zaman Aralık kataloğuna yetiştirmeyi e, amaçlıyoruz ama e, yetiştirebilirsek eğer, gene de söz gibi olmasın. Ben bunu birini açtım, biraz da içtim ama şu galiba. Ama çok güzel oldu. Yani şöyle söyleyeyim, e, nasıl çıkardık bu ürünü? Dedik ki bir kadın far kullanıyorsa eğer ikisini de almalı. Birini daha gündüz natural kullanmalı. Diğerini daha böyle işte biraz daha kıyafeti şeyse, özelse öbürkünü de daha gece tonları, daha mürdümler, daha geceye uygun tonlar. Dolayısıyla herkes iki, ikisini de almalı. Yani birini alayım birini almayayım pek mümkün değil, onu söyleyeyim. İkisi de alınmalı. Burada renkler bu arada böyle çıkmış ama renkler tam olarak böyle değil. Sol tarafı daha pastel, sağ tarafı daha ee, seni dinleyeyim.
Evet, <laughs> gireyim araya. Evet.
Kaldım çünkü. Sen daha iyi.
E, burada renkler biraz daha hani yansıttığımız için daha cart görünümlü renkler gibi çıkmış ama sağ, sol tarafta gördüğünüz Exotic Nude gerçekten tamamını nude tonları, toprak tonlarında makyaj yapabileceğiniz bir far paleti. Diğeri ise Gülben Hanım'ın da dediği gibi hem gece makyajına, yani gece tonlarına uygun olsun diye ama içerisinde renkli gözleri de düşünerek hafif yeşilleri de kattığımız bir palet oldu. Ee, beğendiniz mi renkleri?
O kadar sabırsızlanıyorum ki çok güzel projelerimiz var ama Optimum Stoğu yönetmek gibi bir görevim olduğu için genel müdür olarak Birini bitirmem, öbürünü koymam lazım. Hepsini üst üste koyarsam taşıyoruz. O yüzden bazı şeyleri satmayan, duran şeyleri bitirip yerine yenisini, daha trendini, daha iyisini koymak istiyorum. Tek amacım bu. Bunu yapmak için de sadece hızlıca stokları bitirmemiz gerekiyor. Bana yardım eder misiniz lütfen?
Günlerimde hep sen yanımda vardın.
Şimdi birazdan sayacağım tüm ürünlerinin stoklarını bitirmek için sizden söz istiyorum. Çünkü yenilerini hazırladım ama geçemiyorum henüz. Hemen sırasıyla başlıyorum dolaşmaya. Aynı Sefa serimizi yenilemek istiyorum.
Zamanla tecrübeyle sabit altın. Anladın sen en sonunda.
Hatta aynı Sefa kreminin içindeki krem içeriğini de biraz yeniledik. Ee, ama geçebilmek için eski ambalajları tamamen bitirmemiz gerekiyor. Buradan döndüğünüzde rica ediyorum bol bol eski ambalajlardan, hatta indirim de yapalım. Lütfen. Kampanya da yapalım. Ve bitirelim. Tamam mı? Söz mü?
Hissettiğim bu şeyler yarım mı kaldı?
Beğendiniz mi serinin tasarımını? Ve bir şey söyleyeyim mi? Bunlara çok güzel kutu da yaptık. Bunları böyle kutulu da satacağız. Set olarak, hediye seti olarak. Ee, gerçekten heyecanlanıyoruz bir an önce çıkarmak için. Her şey hazır çünkü. Sadece üretime kaldı iş. Ve tabii ki bunlar bitsin. Bunların yeni bir, iki tane daha ürünü olacak. Yüz yıkama jeli ve yüz, yüz temizleme toniği. Bu gruba iki tane yeni ürün daha eklenecek. Değil mi? Tüm ciltler. Bunlar, aynı Sefa, çay ağacı, bunların hepsi tüm ciltler. Ama bazı ciltler tabii daha, bu mesela kuru ciltlerin daha çok sevdiği bir ham madde. Ama bir de değiştiremiyorum. O bayağı gitti. Çay ağacı serimizin yeni yüzü. Aslında bir aile oluşturuyoruz. Hepsini Naturalis markası çatısı altında topluyoruz. Bunlar bizim Naturalis isminden de anlaşılacağı gibi natürel ürünlerimiz, doğal ürünlerimiz. Dolayısıyla hepsi aynı marka çatısı altında toplanıp herkese bu seriyi doğal, e, içinde kimyasal olmayan ürünler diye pazarlayacaksınız. O yüzden de eczane ürünü gibi sade. Beğendiniz mi?
Evet, bu ailenin yeni üyeleri var. B B çay, çay ağacı, e, B B'si. Bir tane çay ağacı diş macunu, yüz yıkama jeli ve yüz temizleme mendili ol-, olmak üzere dört tane yeni ürün çıkarıyoruz bu aileye. Ee, şöyle dönüp bir öncekine baktığımızda çay ağacı bizim çok sattığımız bir ürün ailesi. Şimdi bu aile büyüdü. Kocaman bir seri haline geldi ama geldi. Gördüğünüz gibi mucize bir ürün, es-, şey, S O S çay ağacı, değil mi? Sivilce çıktığı zaman falan inanılmaz. Tabii bu tecrübeleri benim size anlatmam biraz komik oluyor. Siz bunu zaten yıllardır yaşayarak, deneyimleyerek biliyorsunuz. Ve çay, e, beyazlatıcı serimiz, e, cilt beyazlatma serimiz de yeni iki ürünle birlikte yenileniyor. Ama tek seriye iniyor. Tüm ciltler için tek seriye dönüyoruz bu üründe de. Basıyorum ama gitmiyor. Korkuyorum öbür. Tamam. Ee, bir cilt aydınlatıcı serumumuz var. Çok önemli. Cildi beyazlatırsak, cildin lekelerini yok ediyorsak orayı biraz daha aydınlatmamız gerekiyor, bakmamız gerekiyor. O yüzden bir serum ekledik bu bölüme. Bir göz bakım jeli ekledik mutlaka çünkü göz etrafımızda da halkalar oluşuyor biliyorsunuz, bunlar da leke. Ve tabii ki bir peeling, tabii ki peelingle lekelenen cildimizi de katmanlarını değiştirmemiz gerekiyor. Peelingle aynı şekilde yüzeyden temizlik yapacağız. Bakım öncesi üç tane ürünümüz daha geliyor. Yani böylelikle serimiz altı ürüne çıkıyor. Tam bir aslında cilt beyazlatma serisi haline geliyor. Beğendiniz mi bunu da? Ve nar serimiz. Allah'ım ya Rabbim, bu seri gerçekten on yıllık seri, onuncu yılımıza özel, e, bunun yüzünü değiştirmeyi hak ediyordu. on yıldır aralıksız satan, çok satan, en çok satan ürünlerimizden biri nar serimiz. E, bunu herhalde kullananlar var mı aranızda? Memnun musunuz?
Superstitious, black cats and voodoo dolls.
Bunlar tasarımı olan belli ürünler ama tasarımı henüz hazır olmayan ama Ar-Ge tarafından içerikleri hazırlanan tek tek ürünlerin üstünden geçeceğiz. Bunlar biraz daha uzun. Yani az önce görüş, gösterdiğim tüm ürünler e, Nisan'a kadar tamamlanmış olacak, değil mi Zeynep? Nisan'a kadar tamamlanmış olacak. Bahardan sonra bu söylediğim ürünler başlayacak. Daha siz herhalde muhtemelen Kapadokya'da bazılarının resmini görmeye başlarsınız.